Havacılık ve dolayısıyla seyahat sektörü yavaş yavaş hareketlenmeye başladı. Yerde yatan uçak sayısı azalırken yapılan sefer sayısında az da olsa artışlar yaşanmaya başladı. Peki bu süreçte uçakla seyahat eden yolcular nelere dikkat etmeli? Havalimanı ve uçak içlerinde hangi kurallara uymalı? İşte havacılıkta yeni normalin kuralları ve koronavirüsten korunarak uçmanın yolları. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü ICAO, Take-Off adını verdiği bültenle COVID-19 sonrası dünya genelinde uyulması gereken genel kuralları ilan etti. Konseyin Havacılık Kurtarma Görev Gücü tarafından hazırlanan yeni kurallarında sosyal mesafe, maske ve siperlik, havalimanları ve uçak içlerinin rutin dezenfekte edilmesi, sağlık taraması, yolcularla çalışanlar arasındaki yakınlaşmanın azaltılması, sağlık formları ve COVID-19 testi tavsiye edildi. Türkiye'de iç hatlarla yurt dışı seyahatleri kademeli olarak başladı. Havalimanları ve havayolları ICAO'nun yeni kurallarını açıklanmadan önce de uygulamaya başlamıştı. Ancak şimdi sürece artık yolcular da dahil olmuş durumda. Bu kuralların yolcular tarafından da bilinmesi ve uygulanması önemli. Peki yolcular bu kurallara nasıl uyum sağlayacak? Yolcular az temasla nasıl yolculuk yapacak? Kuralları uygulayan havayolu ve havalimanlarına nasıl destek olacak? Yeni normaller sonrası daha sağlıklı seyahatler için yolcuların sorumluluklarını ve dikkat etmeleri gereken konuları araştırdık. Seyahat öncesi internet üzerinden online check-in işlemleri esnasında havayolları sadece cam ve koridor kenarı koltuklara izin veriyor. Orta koltuklar tüm uçakta bu iki yer dolduktan sonra havayollarının kendi kuralları çerçevesinde veriliyor. İster kontuarda yer hizmetleri personelinden işlem yaptırın, ister kiosklardan durum değişmiyor. Sistem otomatik olarak koltuk ataması yapıyor. ICAO'nun tavsiyeleri doğrultusunda uçaktaki doluluk oranına göre azami derecede sosyal mesafeyi koruyacak şekilde yolcu dağılımı yapmaya özen gösteriyor. Eğer yerinizden memnun değilseniz, havalimanında yer hizmetleri görevlisinden başka bir yer talep edebilirsiniz. Bu süreç hafifleyene kadar havayolunun verdiği koltukta uçmak için zorluk çıkarmayarak sürece yardımcı olabilirsiniz.
Seyahatiniz boyunca temassız işlemler yapmayı tercih edin. Güvenlik noktasından geçerken üzerinizde metal eşya, cüzdan, telefon, anahtar unutmayın. Kurallara uyun ki havalimanı güvenliği sizi elle aramak zorunda kalmasın. Biniş kartınızı kendinizin alabileceği otomatik makinaları kullanın. Bagajınızı da aynı şekilde kimseden yardım almadan teslim edin. Pasaport işlemlerinde biyometrik geçiş sunan bölümlerden faydalanın. Havalimanında yapacağınız alışverişlerde kredi kartı kullanmaya özen gösterin. Mümkünse temassız işlem yapın. Uçağa binmeden önce körükte beklerken veya açığa yanaşmış uçağınıza gidilirken sosyal mesafeyi koruyun. Uçağınız geniş gövde ise uçağa binişte koltuğunuza yakın olan kapıdan binin. Buradaki en önemli kural uçak içinde çok fazla yürümeden koltuğunuza en kısa yoldan ulaşmak olsun. Uçağa yolcu alımı esnasında sosyal mesafeyi koruyun, acele etmeyin. Yaşanacak her türlü sıkışıklığın sizin için bir risk oluşturduğunu unutmayın. Uçağa bindikten sonra ekiplerin uyarılarını dinleyin. Ekranlardaki sağlıklı uçuş videolarını mutlaka izleyin. Özellikle uçakta tuvalete gitmemeye özen gösterin. Uçuş öncesi havalimanındaki tuvaletleri kullanın. Çünkü uçakta tuvaletler artık kabin memurlarının denetimleriyle kullanılıyor. Kuyruk oluşmaması için de kabin personeli yolcuları sıralamaya koyuyor. Size en yakın olan ve kabin ekiplerinin yönlendirdiği tuvaleti kullanın. Çünkü ICAO kurallarında tuvalet erişiminin sürekli kontrol edilmesi tavsiye ediliyor. Bu kuralları kabin ekiplerinin uyguladığını düşünerek zorluk çıkarmayın. Zaten kurallar gereği size en yakın tuvaleti kullanmak zorundasınız. ICAO uçak içinde kısa uçuşlarda yemeklerin ya kaldırılmasını ya da sınırlandırılmasını öneriyor. Bu sebeple uçuş öncesi hazırlıklı olun. Çantanıza yiyecek bir şeyler koyun. Çünkü havayolları kısa uçuşlarda sadece su ikramı yapıyor. Uzun uçuşlarda ise kapalı ve hijyenik paketlerde ikram sunuluyor. Bunun yanı sıra havayolunun size verdiği maske ve dezenfektan mendili uçağa bindiğinizde almayı unutmayın. Kullanılmış maske ve mendilinizi koltuk arkasında bulunan güvenli çöp torbalarına atarak sürece yardımcı olun. Uçak piste teker koyduktan sonra park pozisyonuna gelip tamamen duruncaya kadar iniş için acele etmeyin. Çünkü inişler uçak büyüklüğüne göre genelde üçe bölünüyor. Koltuk numaraları anons edilerek sırayla iniş yapılması sağlanıyor. Uçaklarda inişler tek kapıdan sağlanıyorsa ilk olarak kapıya en yakın olan yolcular iniyor. Geniş gövdelerde ise kapı tarifleriyle birlikte anonslar yapılıyor. Oturduğunuz koltuk için anonsu yapılmadan ayağa kalkıp acele etmeyin.
Bagaj alımı için konveyörlerin başında beklemek bazen uzun zaman alabiliyor. Yerdeki işaretlere uyarak 1,5 metre sosyal mesafeyi koruyup beklemeniz gerekiyor. Uzun süre aynı yerde beklemek istemiyorsanız bagajlar gelinceye kadar uzaktan takip edin. Konveyörde dönen bagajınızı kaçırınca hareket etmeyin. Tekrar bagajınızın önünüze gelmesini bekleyin. Bagajınızın peşinde koşarak sosyal mesafe kurallarını bozmayın.